Coğrafi işaretli ürünleri leziz mutfağıyla Bursa Gastronomi Festivali için geri sayım başladı. Bursa Büyükşehir Belediyesi, kentin zengin mutfağını ve üretici gücünü dünyaya tanıtmak amacıyla 4. Uluslararası Gastronomi Festivali'ni 26-28 Eylül tarihlerinde Rota Yeniden Oluşturuluyor temasıyla düzenleyecek. Festival 3 gün boyunca gastronomi, tarım, kültür, sanat ve turizm ekseninde etkinlikler sunacak. Mudanya'dan Karacabey'e, İznik'ten Orhaneli'ye tüm ilçeleri kapsayacak festivalde atölyeler, yarışmalar, tadım etkinlikleri, şef buluşmaları, üretici ziyaretleri ve kültürel programlar yer alacak. Ünlü şefler Bursa esnafıyla bir araya gelecek. Gastronomi temalı film gösterimleri ve yönetmen sohbetleri düzenlenecek. Bursa'nın Gezek programı da festivale renk katacak. Özel bir kurulda Bursa'nın özgün lezzetlerini sunan işletmelere Bursa Lezzet Durağı sertifikası verecek. Ayrıca kentin mutfak kültürünü tanıtan Bursa Gastronomi kitabı da yayımlanacak. Festivalin tanıtım toplantısında Şef Atakan Özen'in Bursa mutfağını yeniden yorumladığı tatlar konuklara sunuldu. Gemlik zeytini, Karacabey soğanı, Uludağ çileği, Mihaliç peyniri ve daha birçok yerel ürünle hazırlanan tabaklar beğeni topladı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, festivalin kentin gastronomi marka değerini yükselttiğini vurguladı.
Rota yeniden oluşturuluyor temasıyla geçmişten geleceğe uzanan bir mutfak yolculuğunu Bursa 4. Uluslararası Gastronomi Festivali ile başlatmanın da hep birlikte heyecanını yaşıyoruz. Bu yıl 26, 27 ve 28 Eylül tarihlerinde Atatürk Kültür Merkezi Merinos yerleşkesinde Merinos Parkı'nda düzenlenecek festivalimiz dört ana eksen etrafında çok katmanlı bir deneyim sunacaktır. Gastronomi, ekonomi ve tarım, sosyal gastronomi, kültür, sanat ve gastro turizm ekseninde gerçekleşecek olan festivalimiz yalnızca şehrimizin merkezinde değil, Mudanya'dan Karacabey'e, İznik'ten Orhaneli'ye kadar tüm ilçelerimize yayılarak adeta Bursa'yı bir gastronomi sahnesi haline getirecektir.